Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün ben ne izledim az önce serimize hoş geldiniz. Çok devirik bir cümle oldu orada, bugün demeyecektim. Sosyal medyada yayınlanmış garip, komik, eğlenceli videolara bakacağız ve hep birlikte eğleneceğiz. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bayağıdır söylemiyordum, bir de Instagram'a da beklerim sizleri. Şimdi laf uzatmadan gelin izlemeye başlayalım.
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim.
Çekiyoruz abicim.
Çekin mi?
Çekiyor. Arkadaşlar Tarsus'tan merhaba. Cristiano Ronaldo'ya edit yapmışlar, yalnız tam uymuş. Ronaldo'nun atlayışı beni benden aldı. Arkadaşlar Tarsus mahallesine meydan okuyorum. Birbirlerine böyle meydan okuyorlar. Adana Tarsus.
Yaya geçidinde yaya varsa öncelik vermeleri gerekiyor. Bekliyoruz. Hala yer veren yok. Bekliyoruz. Hala yol vermiyorlar ve o kazaya sebep oluyoruz. Geçmiş olsun. İşte böyle oluyor.
Bir dakika, şimdi burada herkes hatalı. Kargo aracı ani fren yaptı, bu bir. Otobüs takip mesafesine uymadı, bu iki. Yaya geçebilecek boşluk varken geçmedi. Hemen orayı da gösteriyorum. Burada geçebilirsin yani. İlla yürümen mi gerekiyor? Koş lan biraz. Yaya sen yayalarını bil lan. Evet, sinirlendik. Herkes hatalı burada. Neyse biz devam edelim. Oo, yine düğün faciası. O ne lan, elindeki ne? Para mı? Seçemedim ama. Gülmeyin. Yani herkes düşebilir, bu gülünecek bir şey değil. Ne gülüyorsun lan? Evet, kadın dengesini kaybedip düştü. Ne oluyor lan? Çıksana oğlum. Ve arabanın markasına, arabanın modeline baktığımız zaman da hiç şaşırtmıyor. Tofaş. Yok lan, Tofaş olmayabilir, bir saniye. Modifiye etmişler de olabilir. Ne izledik lan biz az önce? İşte serinin amacı bu. Ne izlediğimizi anlayamıyoruz. E ne yapıyor mesela bunlar? Oo, TikTok setindeyiz. Kız bir yana kaldı galiba. Erkek peşinden giderken kız düşüyor. O ondan takla atıyor. O onu şey yapıyor. O onu taşıyor. Bu ne oğlum? O adam orada çalışıyor mu, bana mı öyle geldi? Sondaki adam şey yapmış. Ne yapıyor lan bunlar? Sizin gibi neslin amına. Michael Jackson'la halay karışımı galiba. Bu ne amına? Nasıl yaptı lan onu? Terbiyesizlik yapmayın lan. Şimdi araba galiba bitkilerin içine girmiş. O ne lan? Kadın niye bu kadar korktu? Harbi oğlum, ne izlediğimizi anlam bulamıyoruz. Oo, kırmızı şapka favori abimiz. Mike bir de. Favorinizi seçin. Keko Görkem mi yoksa Keko Girl and Keko Boy mu? Yanlış şarkı çok iyi.
Uf! Kim attı bu topu? Uf! Kim attı bu topu?
Video tam olarak bu mu? Aa, kim attı bu topu? Bu arada amcanın tepkisi gerçek olabilir.
Baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
<laughs> Ne yapıyor lan bunlar? Namaz mı kılıyor lan bunlar? İşlediğim günahlar aklıma gelmiştir. <laughs> Cemaat.
Meşhur kafa dansı. Bu arada yetenek. Bu hareketi her baba yiğit yapamaz. Bakın. O nasıl yapıyor lan?
Affet bu gece
Olmuyor oğlum ya. Bir de arkada niye affet bu gece ölmek istedim, karanlığa gömülmek istedim şarkısı var. Adam trende kahvaltı yapıyor gibi hissetmek için televizyonun yanına geçmiş. Bunu yapacak kadar işsizsiniz, helal olsun. Veya karavan da olabilir. İşte her neyse, adam ne diye hayal ediyorsa. Ortama bakın. Daha fazla izlemek sonra Pablo telif atacak. Acilen böyle ortama ihtiyacı olanlar bu videoyu beğensin. Ulan çanta çocuktan büyük. Ulan aklıma şey geldi ya. Ben lise son sınıfken okula çanta götürmezdim. Kalemi cebime koyardım. Bir şekilde kağıt falan bulurdum yani yazmak için. <laughs> Okula mı gidiyoruz, kıraathaneye mi belli değil. Siz öyle olmayın ama sonra şey makaleleri görmek istemiyorum.
Görkem Karaaslan kötü örnek oluyor.
Bak mesela. Los Angeles'ta. Evet, videonun arka planı böyle işte. Arkaya Tokyo ekleyip içeriden çektiğiniz zaman böyle oluyor işte. Oha! Adamın yanağına bakın. Balon gibi şişiyor ama. Nasıl lan? Abi çocuğa çarpıp nasıl düşebiliyor? Ulan kendi ayağına takılmış.
Bir de bayıl istersen Feriha.
Adam düşmek için bahane aramış. <laughs> Bir tane video gördüm ama onu buraya koyamam. Koyarsam büyük ihtimal yarın beni böyle götürebilirler. Ama keşke koyabilsem videoya ya. Allah'ım çok komikti ya. Neyse boş verin. <laughs> Burak Yılmaz değil mi lan bu? Oğlum Burak Yılmaz'a çok benziyor. <laughs> Biz bu videoyu izleyince kafayı yedik anasını satayım. İç. Kadın öldü amına. Allah'ım nasıl bir zeka bu ya. Bu ne yapıyor lan? Mentos koydu içine. Babaannesi açtı. Bu ne yapayım ya? En cringe olay geliyor şimdi de. Uyanım için kırk saniye, on sekiz saniye, yirmi saniye. Uyan sevgilim, uyan sevgilim, uyan sevgilim, uyan sevgilim, uyan bir tane, uyan bir tane, uyan bir tane, uyan aşkım, uyan aşkım, uyan aşkım, uyan aşkım. Ananı avradını s- Oğlum kız engellemiş lan. Profil. Abi bir de hatunum diye kaydetmiş. Çıldıracağım ya. Size bir kaydetme tavsiyesi: kız arkadaşınızı karımsu hanım diye, erkek arkadaşınızı da kocamsu bey diye kaydedebilirsiniz. Mükemmel. Vuracağım şimdi bir tane ha. Hatunum. Ya biri bana böyle mesaj atsa o çocuğumu engellemezsem ben ciddi söylüyorum.
Her şeyimsin sen. Lala.
<laughs> Bir dakika, bir daha izlemek istiyorum.
Her şeyimsin sen. La.
Ter kokulu ve şekerli parfüm koktuğu ortamlardan bir tanesi. Pardon.
Sen nesin? Sen nesin hele? Hele bak sen nesin? Sen nesin?
Lan bu ne? Bu nasıl bir video? Ne izliyoruz biz? Ne yapıyoruz ya? Çok garip bir videoydu. Çocuk takla açtı. Arkadan işte annesi falan geldi, kızdı ona. Her neyse, bu video biraz garip oldu. Ne izlediğimizi biz de anlayamadık. Yani ben anlayamadım, siz de anlayamadınız. O yüzden bunları görmemiz. Telefonum çalıyor. Alo. Tamamdır, bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yandaki videolarıma tıklayarak önce videoları girebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri Instagram hesabımda da bekliyorum. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada yeni şapkam nasıl, güzel mi? Tak tiri tak tak tiri tak tak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Öpüyorum.